Asgari ücretle geçinene diyorsun ki abi biraz sık abi, biraz idare et, kemeri az sık oradan. Nereye sıkıyorsun lan? Adamın umrunda değil ki 35 lira olmuş mazot. Bana ne anasını satayım? Adam genel müdür biniyor arabasına. Zaten araba devletin, arabanın yakıtı da devletin. Taşıt tanıma var. Gidiyorsun hemen benzin istasyonuna. Bing bing hemen doldur. Ne kadar doldu? 2000 lira. Sana ne anasını satayım? Devlet ödüyor onu. Tasarruf eğer yapılacaksa şu anda kamuda araba kullanan, arabalarını kullanan bütün personele, genel müdür, genel müdür yardımcısı, şef, müdür, daire başkanı kim varsa hepsine diyeceksin ki arkadaş arabayı ben veriyorum, ay içerisindeki yakıtını sen vereceksin. Zamlar ilk çıktığı andan itibaren bas bas bağırmaya başladık. Madem ki kemer sık diyorsun bize, madem ki işte bu dönem tasarruf edeceğiz diyorsun, o zaman abi kamuda da görelim tasarrufu. Kamuda da tasarrufu görelim biz. Genel müdürlere kadar abi arabalarınızı bir sene araba kiralaması yapmayın abi. Hem arabaları bir bırakın, şu ikinci el piyasası da normal araba satış matış piyasası da bir normale girsin. Abi bu nedir? Şefinden şefin inciğine boncuğuna kadar herkesin bir makam arabası. Onun yanında bir tane şoförü, onun yanında bilmem asistanı, onun yanında bilmem nesi. Belediyelere bakıyorsun, etkinlik üstüne etkinlik, konserler, bir konser başına 150-200 bin lira, 300 bin lira, 400 bin lira. Ondan sonra konuşur tabii adam. Ne yaptığını söylemiyorsun ki. Evet, bunun bir faturası olacaktı ve geldi karşımıza o fatura. En sonunda deprem bindi üstüne. Tamam, bu fatura geldi. Vatandaş diyor ki biz bu AK Parti'ye, bu Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na oy verdik. Bu faturadan haberdarız ama bu faturayı bize ödetme. Başka bir şekilde bul bunu. Petrol mü buluyorsun? Dışarıdan yatırımcı mı getiriyorsun? Efendime söyleyeyim doğalgaz mı buluyorsun? Madenlerden mi çalışıyorsun? İşte ihracatı mı arttırıyorsun? Ne yapıyorsan yap ama bu faturayı millete ödetme. Milletin şu andaki bağırdığı konu bu. İnsanları bu ekonomik dar boğazdan kurtarmak için asgari ücretliyi arttırdın. Memura akıl almaz bir para verdin. Efendime söyleyeyim diğer işte çiftçiye şu desteği veriyorsun. İşte esnafa şuna.